Herkese Özgür Haber'den iyi akşamlar. Bu akşam da günün öne çıkan haberleriyle yine karşınızdayız. Bu akşam ilk haberimiz on beş Ağustos'ta başlayan ve hala kontrol altına alınamayan Ege bölgesindeki yangınlarla ilgili olacak ve bu yangınların ne, ne kadar kapsamlı biçimde ekokırıma yol açtığını da DEM Parti Milletvekili, İzmir Milletvekili İbrahim Akın'la konuşacağız. Bir diğer gündemimiz DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan bugün gündeme ilişkin açıklamalar yaptı. Bu olacak. İstanbul'da Filistinli iş insanına silahlı saldırı düzenlendi. Saldırı sonucunda bir kişi yaşamını yitirdi. TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı. Carrefour, Polonez ve Akcanlar Tekstil'deki işçi direnişleri de devam ediyor. Evet, bu haberler ve günün diğer öne çıkan gelişmeleriyle Özgür Haber başlıyor. Evet, on beş Ağustos'tan beri Ege bölgesindeki yangınlar devam ediyor. Çok kapsamlı bir biçimde ekolojik kırıma e, da yol açtı. Bununla ilgili bugün bir açıklama da vardı. TÜBA'dan e, Profesör Yaşar Doğan Yaşar bir açıklama yaparak ekolojik yıkımın boyutlarına ilişkin değerlendirmeler yaptı. Şimdi haberimizi izliyoruz.
İzmir ve çevre kentlerde on beş Ağustos'ta başlayan yangınlar aradan geçen altı güne rağmen kontrol altına alınamadı. Manisa'nın Gördes ilçesi Boyalı Mahallesi yakınlarında başlayan yangın rüzgarın etkisiyle hızla yayılırken Kayacık ve Kaşıkçı mahallelerinde de yeni yangınlar çıktı. Yangında yirmi haneli Karayakup Mahallesi tamamen yandı. Salihli ilçesinde de Kale Mahallesi'nde bazı evler yandı. Yangının etkili olduğu bölgelerde binlerce hektar ormanlık alan kül olurken birçok hayvan da yaşamını yitirdi. İzmir'in Menderes ilçesindeki ormanlık alanda iki gün önce meydana gelen yangına müdahale çalışmaları devam ediyor. Şaşal Mahallesi çevresinde on yedi Ağustos tarihinde başlayan yangının söndürme çalışmaları gece boyunca karadan sürdü. Uşak Eşme ilçesinde otluk alanda başlayıp ormanlık alana sıçrayan yangına havadan ve karadan müdahale sürüyor. Muğla'da dün öğlen saatlerinde eş zamanlı olarak üç ilçede başlayan yangınlarla ilgili çalışmalar da devam ediyor.
Türkiye Bilimler Akademisi TÜBA, Çevre ve Biyoçeşitlilik ve İklim Değişikliği Çalışma Grubu üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar, Ege bölgesinde çıkan yangınlarla ilgili açıklama yaptı. Yaşar konuşmasında İzmir'de yerleşim yerleri ormanın içine girmiş durumda. Ormanlık alanlarla yerleşim yerlerinin arasında en az yüz metre mesafe açılmalı. Bu yüz metre mesafe içine de yangın boruları döşenmeli, su vanaları takılmalı. Herhangi bir yangında itfaiyenin gelmesi beklenmeden vanalardan su basılmalı ki yangın yerleşim yerlerine yaklaşmasın dedi. Profesör Doktor Yaşar can kaybı yok açıklamalarına dair ise şunları söyledi. Yangında can kaybımız yok diyorlar, nasıl can kaybımız yok? Can deyince insan diye algılıyorlar. Binlerce ağacın, hayvanın can kaybı var. Çok can kaybımız var, ekosistemi kaybediyoruz dedi.
Evet, şimdi konuğumuz DEM Parti İzmir Milletvekili İbrahim Akın'la konuşuyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi on beş Ağustos'tan beri devam eden yangın Ege'nin birçok, yani hem İzmir hem de çevre kentleri etkiledi. Oldukça kapsamlı bir yangın bu ve çevrecilerin yapmış olduğu açıklamalara göre, bugün TÜBA'nın yaptığı açıklamalara göre de tabii ki ekolojik yıkımın boyutları oldukça kapsamlı. Öncelikli olarak ben şunu soracağım. Yani bu yangın önlenemez miydi? Ya da hani çıktıktan sonra da beş gün sürmek zorunda mıydı? Bununla ilgili ne dersiniz buradan başlayacak olursak?
Evet, öncelikle herkese merhaba diyorum. Özgür T V izleyicilerine selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Evet, sizlerin de bahsettiği gibi son zamanlarda özellikle iklim e, kırımı diye bahsettiğimiz ve ekolojik kırıma sebep olan yaygın bir şekilde Türkiye'nin her tarafında ve dünyada da doğal olarak yangınlar devam ediyor. Bu yangınların olacağı konusunda çok yaygın bir öngörü vardı. Bilim insanları, orman mühendisleri bu konuyla ilgili açıklamalar yapıyordu. Biz de şu anda aslında bir toplantının arasında sizlerle buluşma fırsatı bulduk. Emek ve ekmek ve adalet buluşmalarımızı gerçekleştiriyoruz İzmir'de. Biz bu yangının olduğu ertesi gün e, bu meseleyle ilgili hemen bir heyet olarak gittik, ziyaret ettik. Bölgede tanıklarla görüştük. Bu tanıkların gözlemlerine de bakarak sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bu yangınlar çeşitli sebeplerle çıkıyor. Ancak sıcaklığın çok fazla olması, kuraklığın inanılmaz bir şekilde yaygın olması sebebiyle her yangın korkunç sonuçlara sebep oluyor ve çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Asıl olan yangın çıktığı anda acil müdahaleyle bu sorunun çözülmesi gerekiyor. İnsana bağlı sebepler olduğu kadar doğal olarak da yangın çıkma ortamları çok fazla biliyorsunuz gelişmiş durumda. Bizim gördüğümüz özellikle İzmir yangında ihmal çok fazladır. Bu ihmalin çeşitli sebepleri var. Birincisi, yangın olduğu anda insanlarımız çok net bir şekilde yangın olduğunu söylüyorlar, ulaşılmasını istiyorlar. Neredeyse üç dört saat hiçbir şekilde müdahale edilmiyor. İzmir Büyükşehir bizim ulaşma şansımız yok deyip orman e, Genel Müdürlüğü üzerinden helikopter istiyor ve de üç dört saat bekliyor ve maalesef bakanlığa bile ulaşılamayacak bir şekilde bir süreç yaşanıyor. Akşam da özellikle karanlığa doğru da çok yaygın bir şekilde rüzgarla beraber inanılmaz bir yangın e, şehre doğru geliyor ve Yamanlar'da, e, Örnekköy'de ve birçok yerde konutların yanmasına sebep oluyor. İnsanlarımızın orada yaşadığı çok ağır bir durum var. on altı ev yanıyor. Bu evin içerisinde insanlar canlarını zor kurtarıyorlar. Şimdi e, valilik diyor ki herhangi bir can kaybı olmadı diyor. Ama biz can kaybını sadece insan hayatıyla sınırlı bakmadığımız için o bölgede inanılmaz bir alan içerisinde birçok canlının hayatı maalesef gitmiş durumda. Ayrıca zaten ormanlar canlı bir varlıktır. Bu canlı varlıklarımız da maalesef kaybedilmiş durumda. Son beş günde iki yüz kırk yedi tane yangın var. Bu iki yüz kırk yedi yangının özellikle Haziran'dan bu yana araştırmalarımıza göre gördüğümüz en önemli sebeplerden bir tanesi elektrik faktörü var. Şu anda özelleştirmeye bağlı olarak yapılmış olan bütün ihaleler sonrası İzmir'de Gediz, bölgede yani Kürdistan coğrafyasında DEDAŞ, başka yerde başka bir şirkette olarak yaklaşık on yedi şirkete ihale edilmiş bir özelleştirme ile elektrik sistemi maalesef hiçbir bakım yapılmadığı için, altyapı yapılmadığı için insanlarımızdan elektrik faturası sırasında aldıkları e, aslında ücretleri yerine getirmeyerek, yani güncelleştirmeyerek, tedbir almayarak, her türlü e, sağlıklı bir elektrik sistemi kurmayarak aslında bu yangınların en önemli sebeplerden bir tanesi bu. Biliyorsunuz özellikle Diyarbakır ve Mardin'de başlayarak yangında on yedi tane yurttaşımızı kaybetmiştik ama tespitlerimiz mesela İzmir'in de şu andaki Menderes ve Urla'nın da elektrikten kaynaklanan bir yangın olduğunu biliyoruz. Keza Uşak'ta da buna benzer bir durum olduğunu söylüyor insanlarımız. Özetle şunu söylemek istiyorum. Bu yangınlar ekolojik kırımın yarattığı sonuçlara bağlı olarak inanılmaz bir sıcaklık, kuraklığın sebebiyle olma ihtimali yüksektir. Buna karşı tedbir alınması lazım ama aynı zamanda insan faktörüne bağlı olarak yaşanan durumlar da maalesef bu konuyla ilgili özellikle elektrik faktörü bağlamından da olabiliyor. Biz buradan şunu söyleyebiliriz bu meselenin nasıl olacağına dair. Biz ekolojik, demokratik, kadın özgürlükçü bir yönetim anlayışını savunuyoruz. Ama bu ülkede o kadar merkeziyetçi bir yapı var ki şu anda mesela İzmir'in cezalandırıldığını düşünüyor insanlar. Çünkü bu yangın otuz iki saat değil altmış iki saat sürmüş durumda İzmir'de ve söndürülemedi bu da yangın. Öylesine ihmal var ki yaygın bir şekilde her yere ulaşmış oldu. Ki ayrıca şöyle bir durum var. Bu ülkede tam bir savaş ekonomisi yapılıyor. Savaşa her türlü yatırım yapılıyor. Uçaklar, helikopterler, insan savaşları ya da insan savaşta, savaşa araçlarına gece görünümlü her türlü sistem kurulabiliyor. Ancak yangın söndürme uçaklarına ve helikopterlerine bu sistem kurulmuyor. Biz Orman Genel Müdürlüğü'ne daha önce birçok araştırma önergesi verdik, soru önergesi verdik. Bunun neden yapılmadığını, bunun maliyetinin çok az olduğu halde neden yapılmadığını sorduk. Bu birinci sebeple ilgili özellikle gece rüzgarlı bir havada eğer uçaklar devreye girmezse söndürülmesi mümkün olmuyor. İkinci bir şey daha söyleyeyim. Ya bu ülkede e, uçak ve helikopter bulunamıyor ve maalesef mesela Azerbaycan'dan uçak isteniyor, helikopter isteniyor ve öte tarafında da bu ülkenin sarayında on dört tane uçak bekliyor. E, saray rejiminin temsilcisi olan A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın hizmetinde bekliyor. Ama bizim burada canlarımız, ormanlarımız yakılıyor ve Türkiye'nin ekolojik yapısını, ekosistem dengesini bozacak e, bir sonuç elde edilebiliyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani DEM Parti olarak, ekolojist olarak ısrarla inatla şunu söylüyoruz. Bu yangınların önlenmesi mümkünken önlenmiyor. Bir kısmının rant alanı ile ilgili, ilgili olduğunu düşünüyoruz. Örneğin gecekondu bölgesi olan Yamanlar bölgesinin yakılmasında oradaki yurttaşlarımız açıkça bu evin yakılmasına neredeyse yol verildi diyorlar.
Hı hı.
Çünkü burasını kentsel dönüşüm yapmak istiyor diyorlar. Çünkü bir kısmının tapusu yok. Orasının yangın sonrası pekala dönüştürülmesi mümkün gibi gözüküyor. Ama biz hem yerel yönetimdekilere söyledik hem de oradaki oluşturduğumuz acil e, komiteyle konuştuk.
Hı hı.
Asla buna fırsat vermeyelim. Acilen buradaki insanlarımız bir araya gelsinler, kendi komisyonunu oluştursunlar ve haklarını talep eden raporlarını yapsınlar ve hasar tespite bağlı olarak oradaki insanlarımızın hasarlarının acilen karşılanmasını istiyoruz biz. Aksi takdirde o insanların e, bulundukları yerde yaşarken, yirmi beş yıldır o mahallede konutları varken, elektriklerini, sularını öderken e, aksi bir durumu kabul etmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Hem belediyeye söyledik hem de bu konuyla ilgili e, bakanlığa söyledik. Biz acilen o insanlarımızın on altı evin, yakılan on altı evin özellikle tekrar acil konut haline gelmesini talep ediyoruz ve insanlarımızla beraber bu mağduriyetin giderilmesi için mücadele edeceğimizi onlara ifade ettik. Yarın da eş genel başkanımız Tuncer Bakırhan'la beraber tekrar bölgeyi ziyaret edeceğiz.
Ben şimdi
O ziyarette de bunları değerlendireceğiz.
Ben bir soru daha soracaktım izniniz olursa. Yani, e, kuşkusuz henüz, e, tam, e, anlaşılamamıştır.
Buyurun.
Belki onun için erkendir ama ekolojik yıkımın boyutlarına dair neler söylersiniz?
Ya şöyle söyleyeyim, hem Urla'daki yangında hem İzmir'in etrafında Yamanlar'daki yangında, sonra O Menderes'teki yangında korkunç tahribat var. Menderes'teki yangın İzmir'in su merkezinin yanmasına sebep oldu. Oradaki deponun patlamasına sebep oldu. Urla'da da korkunç bir yağma var. Ayrıca Yamanlar neredeyse İzmir'in akciğeridir. O orman öylesine kıymetli bir ormandı ki şu anda bizim açımızdan ekosistemin bozulmasına sebep oldu. Doğal dengenin bozulmasına sebep oldu. Önümüzdeki günlerde bu yaşadığımız kuraklık, yağmur olmaması halinin çok daha artmasına sebep oldu. Ayrıca bu bölgede çok farklı e, yaşam e, unsuru olan hayvanlar, bitkiler vardı ve bunların da yok olmasına sebep oldu. Hem Urla'da hem de Yamanlar'da hem de e, Menderes'te olan durum budur. Bu sadece burada değil, aynı zamanda Manisa'da. Mesela Manisa'nın Salihli'sinde bir köy komple yandı arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Mardin'deki yaşanan durum gibi orada on yedi canımızı kaybetmiştik. Salihli'de de yoksul bir köy, bir köy komple yanmış oldu. Bu kadar ilgisiz, bu kadar sorumsuz, hazırlıksız bir yönetim olamaz. Bu açıkçası saray rejiminin mevcut koşullarda tek adam rejiminin talimat bekleyen bir zihniyeti haline olması, hiçbir ön tedbir alınmaması, belediyelerin, yerel kurumların devreye girmekte güçlük çekmesi ya da olanaksızlıklarından dolayı söndürülememesine sebep olan bir durum olarak değerlendiriliyor. Biz de elektrik mühendisi, orman mühendisi, diğer arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Bu durum böyle devam ederse ülkenin her tarafı yanacak ve bu sistem yanmak karşısında sadece lafını edecek, sözünü edecek, anlama önlemi almayacak gibi gözüküyor. Bu konuda yurttaşlarımızı duyarlı hale getirmek lazım. Anında müdahale etmek için ortam yaratmak lazım. Başka şansımız yok. Kısacası kendi canımızı, kendi doğamızı, kendi ekolojimizi korumaktan başka şansımız yok. Bu devlet aslında hiçbir şeyi korumadığı gibi yakıyor, yıkıyor, talan ediyor ve yok ediyor. Bunların karşısında birlikte ortak mücadele etmekten başka çaremizin olmadığını bir kez daha yaşayarak görmüş olduk.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar size de. Evet, DEM Parti İzmir Milletvekili İbrahim Akın'la Ege bölgesindeki yangınlara dair konuştuk. Sıradaki haberimiz yine DEM Parti ile ilgili olacak. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan gündemdeki konulara ilişkin açıklama yaptı bugün. Aynı zamanda Kürtçe şarkılar eşliğinde yapılan halaylara karşı geliştirilen saldırılara dair de konuştu. İzliyoruz.
Şiddet artık e, sokaktan meclise ve meclisten sokağa, hapishanelerden halaylara, stadyumlardan düğünlere hayatın bir parçası haline dönüştürülmeye çalışılıyor.
DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısıyla gündemdeki gelişmeleri değerlendirdi. Şiddetin sokaktan meclise, hapishanelerden düğünlere hayatın bir parçası haline getirilmeye çalışıldığını belirten Doğan şunları söyledi.
Şiddet, taciz ve tecavüz failleriyle uğraşmayanlar halay çekenleri tespit ve Kürtçe önce yaya yazılarını silmek için gece mesaisi yapmaya devam ediyorlar.
İktidarın Kürt düşmanlığını saklamadığını ifade eden Doğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Sırtını devlet gücüne yaslayanlar Kürtlerin düğünlerini dahi mülki amirliklerin iznine bağlamaya çalışıyor.
Doğan, DEM Parti'nin genel merkezi, il ve ilçe örgütlerinin alenen hedef gösterilmesine dikkat çekti.
Belli bir merkezden sinsice ve planlı bir şekilde yönlendirildiğini açık seçik görüyoruz. Bu sinsi hesaplar ortak mücadele ve direniş tarihinden güç alan dayanışmaya çarpar ve geri döner demek istiyorum bir daha.
Doğan, Can Atalay konusunda da şunları söyledi.
Can Atalay'la ilgili yapılması gereken şey son derece açık. Can Atalay Hatay halkının iradesini temsil ediyor. Temsil ettiği irade gereği de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olması gerekiyor. Cezaevinde değil.
Doğan son olarak şunları söyledi.
Her şenliğin sonu Türkiye'de halayla biter. Mesela Ege'de eğer zeybekle başlıyorsanız bir şenliğe sonunda mutlaka halayla noktalarsınız. Bu İç Anadolu'da da böyledir, Karadeniz'de de böyledir. Israrlı yasakçı tutumunuz ancak ve ancak bu halayı büyütebilir. Bu halayı daraltamaz, bu halayı küçültemez, bu halayın yasaklanmasına karşı sesi çoğaltabilir, itirazı yükseltebilir.
Evet, sıradaki haberimiz İstanbul'dan olacak. İstanbul'da Filistinli bir iş insanının içinde bulunduğu araca silahlı saldırı düzenlendi. Bu saldırıda bir kişi öldürüldü, iki kişi yaralandı. Detayları izliyoruz.
İstanbul Kağıthane'de park halindeki otomobilde bulunan Filistinli iş insanı maskeli kişi ya da kişilerin silahlı saldırısına uğradı. Susturucu takılı silahla düzenlendiği belirlenen saldırıda iş insanı F M ve koruma E K yaralanırken direksiyon başındaki otuz yaşındaki Filistinli A K ise yaşamını yitirdi. Saldırıyı gerçekleştiren şüpheliler olay yerinden kaçtı. Olay yeri inceleme ekipleri adreste çok sayıda boş kovan tespit etti. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken Filistinli iş insanı F M'nin sağlık durumunun ciddi olduğu öğrenildi. Otomobilin şoför koltuğunda öldürülen A K'nin cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Evet, sıradaki haberimiz işçi sınıfını ilgilendiren bir haber, emekçileri ilgilendiren bir haber. TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı ve işsizliğin on iki milyona dayandığı bu açıklanan rakamlar bilgisinde yer aldı. Diğer bir yandan da patronların isteği nedeniyle faşist şeflik rejimi esnek çalışmayı yeniden gündeme aldı.
TÜİK yılın ikinci çeyreğine ilişkin işgücü istatistiklerini açıkladı. Verilere göre işsiz sayısı iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yirmi üç bin kişi artarak üç milyon yüz elli altı bin kişi oldu. Dar tanımlı işsizlik oranının yüzde sekiz nokta sekiz olduğunu belirten TÜİK, geniş tanımlı işsizliğinde iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre iki nokta iki puanlık artış ile yüzde yirmi yedi nokta üç olduğunu açıkladı. İşsizlik oranı erkeklerde yüzde yedi nokta üç, kadınlarda on bir nokta yedi olarak tahmin edildi. Geniş tanımlı işsiz sayısının son bir yılda iki milyon yedi yüz bin, son bir ayda bir milyon yedi yüz bin kişi arttığını belirten DİSK-AR ise dar tanımlı işsizlik oranının yüzde dokuz nokta iki, geniş tanımlı işsizlik oranının da yüzde yirmi dokuz virgül iki olduğunu açıkladı. DİSK-AR geniş tanımlı işsiz sayısının dokuz milyon yüz binden on bir milyon sekiz yüz bine yükseldiğini belirtti. İşsizlik rakamı on iki milyona dayanırken faşist saray rejimi patronların talebi doğrultusunda uzaktan kısmi ve geçici çalışma ve yeni nesil esnek çalışma modellerine dair iş kanununda değişiklik yapmaya hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında toplanan Yatırım Ortamının İyileştirilmesi Koordinasyon Kurulu, esnek çalışma ve kısmi çalışmayı yaygınlaştırarak iş güvencesini ortadan kaldıracak, aylık otuz gün yerine on beş yirmi gün sigorta yatırmayı getirecek olan düzenlemeyi müjde gibi lanse etti. Düzenlemede haftalık çalışma süresinin kırk beş kırk sekiz saatten kırk saate düşürüleceği öne sürülüyor. Haftalık resmi çalışma süresi olan bu saatlere dair büyük oranda uyulmazken çalışma süresi kısalıyor aldatmacasıyla yürütülen çalışmaya kamuoyu desteği sağlanmaya çalışılıyor. Öte yandan emek düşmanı politikasıyla işsizliği şaha kaldıran faşist saray rejiminin uygulamaları patronları cesaretlendirmenin ötesinde pervasızlaştırıyor. İliç'te meydana gelen doğa ve iş cinayetinin ardından şirketin kârı uğruna işçi kıyımı sürüyor. Milyar dolar kazanan, vergi borçları silinen Anagold Madencilik şimdi de üç bin işçi maaşını ödeyemediği iddiasıyla işten çıkarıyor.
Sıradaki haberimiz işçi direnişleriyle ilgili olacak. CarrefourSA işçilerinin direnişi devam ediyor. Esenyurt depo işçilerinin bugün bir polis saldırısı gerçekleşti. Onun dışında Polonez işçileri ve e, Akcanlar tekstil işçilerinin de direnişleri devam ediyor. Detayları izliyoruz.
CarrefourSA Esenyurt depo işçilerinin direnişi sekizinci gününde. Depo önünde direnen işçilerin talepleri görmezden gelinirken dün gece depodan mallar kaçırılmak istendi. Kamyonların önünde oturma eylemi yapan direnişçi işçilere polis saldırdı.
Vurma, vurma işçi karşımdaki vurma. Vurma. Görün, görün.
Polisin saldırısında işçiler kol kola girerek direnişi sürdürdü. Polis saldırısında bir işçi baygınlık geçirdi.
Aradınız mı ambulansı? Aradık, geliyor, geliyor şu an.
Tamam. Bak. Duyuyorsun şu an beni, biliyorum.
İşçiler polisin saldırısına tepki gösterdi.
Bu orduyu görüyorsunuz. Bakın CarrefourSA'yı koruyor bu ordu. Koskocaman bir ordu. Burada iki yüz elli tane işçiye tekme tokat rahatça girebiliyor. Bu gücü CarrefourSA'dan, Sabancı'dan alıyor.
Saldırı sonrası deponun önünde oturma eylemini ve nöbetini sürdüren işçiler öğleden sonra da eylemlerini CarrefourSA Genel Merkezi önüne taşıdı. CarrefourSA Genel Merkezi önünde yapılan açıklamada talepler kabul edilene kadar direnişin süreceği belirtildi.
Bu ülkede Sabancısı, Koçu, holdingçi güçlere karşı işçiler direniyor. Sekiz gündür haklarımızı arıyoruz. Sekiz gündür direniyoruz. Bu ülkenin bakanı nerede? Bu ülkenin, bu şehrin valisi nerede valisi?
Antep'te pazar tatilini ortadan kaldıran yedili sistem dayatmasını kabul etmeyerek iş bırakan Akcanlar tekstil işçileri de üç gündür direnişlerini kararlılıkla sürdürüyor. Emek ve sendika düşmanı Polonez'de direniş otuz ikinci gününde. on üç işçinin işten çıkarılmasının ardından başlayan direnişte patronun sürekli gittiği restoranın sahibi olduğu belirtilen bir kişi tek gıda iş örgütlenme uzmanı Yunus Durdu'ya saldırdı.
Evet, sırada Cuma günü mecliste gerçekleştirilen saldırıya ilişkin bir haberimiz var. DEM Parti Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'e dönük bir saldırı gerçekleşmişti. Aslında bu saldırıda hem T İ P vekili, vekilleri hem DEM Parti vekilleri de e, yaralanmıştı. Onunla ilgili olarak bugün bir açıklama yapıldı. Detayları haberimizde izliyoruz.
Toplumsal sorunların çözüm adresi olması gereken mecliste erkek şiddetinin bu denli yükselmesi oldukça düşündürücü ve vahim bir tablodur.
Tevgera Jinan Azad Demokratik Bölgeler Partisi ve DEM Parti, A K P'lilerin on altı Ağustos günü DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'e saldırısına karşı DEM Parti Diyarbakır İl Örgütü önünde açıklama yaptı.
Siyasetten yenemediğini şiddet ve zorbalıkla bastırmayı bir politika haline getiren iktidar, bir kez daha muhalefetin kadınların sesini kısmaya dönük bastırmaya siyasetini devreye koymuştur. Yaşanan saldırıda T J A aktivisti ve DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, faşist iktidarın vekilleri tarafından şiddetin hedefi olmuştur.
DEM Parti Diyarbakır İl Eş Başkanı Gülşen Özer, Gülistan Kılıç Koçyiğit'in şiddetin hedefi olduğuna dikkat çekti.
Bu saldırı kadına yönelik şiddet ve katliamların artışı karşısında Politika üretmeyen, her defasında kadınların kazanılmış haklarına saldıran faşist A K P M H P iktidarının kadın düşmanı politikalarının göstergesidir.
Özer, baskı ve zor aygıtları ile hukuksuzlukların, kadına yönelik şiddetin, irade gaspının meşrulaştırılmasına izin vermeyeceklerinin altını çizerek şunları söyledi.
Erkek devlet şiddeti karşısında sessiz kalmayan her kadının yanındayız ve mücadelemizden asla geri adım atmayacağız. Kadınların mücadele tarihinden aldığımız güçle savaşa, şiddete, erkek egemen zihniyete, inkar, imha ve asimilasyona karşı örgütlü mücadelemizi büyütecek ve yükselteceğiz.
Evet, hapishanelerdeki baskıları protesto etmek için uzun süredir devam eden özgürlüğe ses ver eylemleri bugün de sürdü, izliyoruz.
Tutsak yakınlarının Abdullah Öcalan'a özgürlük, Kürt sorununa demokratik çözüm kampanyası kapsamında hapishaneler önünde başlattıkları özgürlüğe ses ver eylemleri sürüyor. Mersin'de tutsak yakınları Tarsus Kampüs Hapishanesi önünde oturma eylemi ve açıklama yaptı.
Şimdi uzun süredir tecrite ilişkin eylemlerimiz devam ediyor. Uzun süredir Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılmasına ilişkin taleplerimizi dile getiriyoruz. Ama iktidar bu talepleri görmezden geliyor ve her seçim döneminde İmralı ile görüşmeleri bir pazarlık konusu haline getirmeye çalışıyor.
DEM Parti Mersin İl Eş Başkanı Reşat Aşan, tecritin ve hapishanelerde yaşanan hak ihlallerinin bir an önce son bulması gerektiğini vurguladı.
Tecrit cezaevindeki bütün siyasi tutsaklar üzerinde e, uygulanıyor. Bu da toptan ülkedeki siyasetin kötüye gitmesine ve e, sorunların daha da katmerleşmesine sebebiyet veriyor. Tecritte ısrar edenler aslında bu ülkenin kendisine ihanet edenlerdir.
Dün de tutsak yakınları Bakırköy Kadın Kapalı Hapishanesi önünde özgürlüğe ses ver eyleminde bir araya gelerek İmralı tecritine tepki gösterdi. Özgürlüğe ses ver eyleminde konuşan DEM Parti Milletvekili Çiçek Otlu, tecrit işkencesi son bulana, Kürt sorununda demokratik çözüm sağlanana kadar mücadelelerinin süreceğini söyledi.
Bu ülkede yoksulluğun bitmesini istiyorsak, bu ülkede işsizliğin bitmesini istiyorsak, bu ülkede Kürdistan'daki işgalci ve sömürgeci politikaların son bulmasını istiyorsak, evet, A K P ve M H P faşist iktidarı İmralı'daki kapıyı açmak zorundadır.
Evet, son haberimiz Halkların Birleşik Devrim Hareketi ile ilgili olacak. Yaptıkları açıklamada on beş Ağustos atılımını selamlayan eylemler yaptıklarını duyurdular. İzliyoruz.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi milisleri Antalya, Aydın ve Bursa'da yaptıkları sabotaj eylemleriyle on beş Ağustos atılımını selamladıklarını duyurdu. H B D H Botan Başkale milisleri on dört Ağustos'ta Antalya'nın Kemer ilçesinde Süleyman Aydın Işık'a ait Hilal Ay isimli bir turist teknesinin Aydın'ın Efeler ilçesi Organize Sanayi Bölgesi'nde de atölye ve fabrikaların sabotaj taktiğiyle ateşe verildiğini ve en az dört iş yerinin büyük zarar gördüğünü, H B D H Engin Sincar milisleri de on altı Ağustos günü Nilüfer'de bulunan bir palet ve kereste fabrikasının, on yedi Ağustos'ta ise Yenişehir'de bulunan bir kereste fabrikasının ateşe verildiğini duyurdu. on beş Ağustos atılımını selamlama eylemlerinin açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Bizler Birleşik Devrim'in fedai savaşçıları olarak ölümsüzlerimizin izinde özgürlüğü kazanıncaya, Kürdistan'dan işgalcileri söküp atıncaya kadar savaşmaya her zamankinden daha kararlıyız. Mücadeleyi büyütecek işgal, soykırım ve ihanete karşı direnen Kürdistan Özgürlük Gerillası'nın daha fazla yanında yer alarak mücadeleyi zafere taşıyacağız.
Evet, bu akşam da Özgür Haber'in sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte Özgür Haber'de buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.